Merhaba, beşinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem birinci yazılı sınav senaryoları soru örneklerinin çözümünü yapacağız. Birinci soru ile başlıyoruz. Çember çevirme oyunu. Çember çevirme oyunu plastik veya kalın telden yapılan çemberin bir metre uzunluğunda demir çubuk ile çevrilmesiyle oynanır. Demir çubuk yerine plastik çubuk da kullanılabilir. Amaç çemberi çubuk ile iterek düşürmeden sürmektir. Hem bireysel hem de grupla oynanabilecek bir oyundur. Grupla oynanan oyunda elindeki çubukla çemberi düşürmeden varış noktasına ulaşan ilk oyuncu yarışı kazanır. Aşağıdaki kelimelerin metindeki anlamlarına ilişkin tahminlerinizi yazınız. Çember, grup, yarış. Değerli arkadaşlar, bu soruda bizden verilen kelimelerin anlamlarını metnin bağlamından hareketle tahmin etmemiz istenmekte. O halde kelimelerin anlamlarına tek tek bakalım. Çember, çocukların çevirip arkasından koştukları tekerlek biçiminde oyuncak. Grup, görev bakımından birbirini tamamlayan kimselerin topluluğu, takım. Yarış, bilgi, yetenek, spor ve benzerinde üstünlüğünü göstermek için yapılan yarışma işi. Evet, kelimelerin anlamlarını belirleyerek verilen soruyu cevaplamış olduk. Oyun oynamak insanlara has bir eğlenmedir. Aynı dünyayı paylaştığımız hayvanlar da oyun oynar mı? Oyun insan hayatında zeka gelişimi, paylaşma, eğlenme, fiziksel olarak güçlenme, sosyalleşme gibi pek çok şeye hizmet eder. Bunlar aynı zamanda bir hayvanın da oyun oynamayı sevmesinin nedenleri arasında gösterilebilir. Dönen tekerlekler, tüneller, ince tahtalar ve daha başka oyuncaklarla dolu kafeslerde yetiştirilen farelerin oyun oynama olanağı olmayan farelere göre beyinlerinin daha iyi geliştiği görülmüş. Vahşi doğada yaşayan hayvanlar oyun esnasında dikkat dağınıklığı yüzünden kolay av olabilecekleri halde oyun oynamayı tercih ederler. Çünkü bu tercih onların vücutlarını tanıması, kaslarının gelişmesi için bir fırsattır. Bu metnin ana fikrini yazınız. Değerli arkadaşlar, bu soruda bizden metnin ana fikrini, yani metnin vermek istediği mesajı belirlememiz istenmekte. Belirleyelim ana fikri. Oyun oynamak sadece insanı değil, hayvanları da çeşitli açılardan geliştiren bir eylemdir İfadesi metnimizin ana fikri oluyor değerli arkadaşlar. Çocuklar dünyayı ve kendilerini oyun yoluyla öğrenirler. Çalışma hayatı ve toplumsal ilişkiler için ihtiyaç duyulan özgüven gibi yeterlilikler erken yaşlardan itibaren oyun oynama yoluyla edinilmektedir. Diğer taraftan günümüzde birçok faydası bulunan teknolojinin fazla ve bilinçsiz kullanımının sonuçları hepimiz tarafından bilinmektedir. Özellikle ileri teknoloji ürünü akıllı telefon ve bilgisayarların yoğun kullanılması çocuklarda ve gençlerde çeşitli problemlere yol açmaktadır. Bu çerçevede çocukların ve gençlerin zihinsel, fiziksel, sosyal yönlerini geliştirecek, doğal ortamda ve okulda arkadaşlarıyla uyum içerisinde oynayarak vakitlerini daha iyi değerlendirebilmelerine imkan tanıyacak oyunlara yönelmeleri sağlanmalıdır. Bu metnin anahtar kelimelerini belirleyerek üç tanesini yazınız. Değerli arkadaşlar, bu soruda bizden metnin anahtar kelimelerini belirleyerek üç tanesini yazmamız istenmekte. Anahtar kelimeler metnin konusunu yansıtan, metin içerisinde geçen kelimelerdir. Bu bağlamda metnimizin anahtar kelimelerini belirleyelim. Çocuk, oyun, teknoloji, yeterlilik, toplumsal ilişkiler ve bilinçsiz kullanım ifadeleri bu metnin anahtar kelimeleridir. Bu anahtar kelimelerden üç tanesinin bulunduğu cevaplar doğru kabul edilir. Aynı metin üzerinden kurgulanmış alternatif soru biçimiyle devam edelim. Öncelikle metnimizi tekrar okuyalım. Çocuklar dünyayı ve kendilerini oyun yoluyla öğrenirler. Çalışma hayatı ve toplumsal ilişkiler için ihtiyaç duyulan özgüven gibi yeterlilikler erken yaşlardan itibaren oyun oynama yoluyla edinilmektedir. Diğer taraftan günümüzde birçok faydası bulunan teknolojinin fazla ve bilinçsiz kullanımının sonuçları hepimiz tarafından bilinmektedir. Özellikle ileri teknoloji ürünü akıllı telefon ve bilgisayarların yoğun kullanılması çocuklarda ve gençlerde çeşitli problemlere yol açmaktadır. Bu çerçevede çocukların ve gençlerin zihinsel, fiziksel, sosyal yönlerini geliştirecek, doğal ortamda ve okulda arkadaşlarıyla uyum içerisinde oynayarak vakitlerini daha iyi değerlendirebilmelerine imkan sağlayacak oyunlara yönelmeleri sağlanmalıdır. Metnin anahtar kelimelerini belirleyerek üç tanesini yazınız. Metindeki bilinçsiz kullanım ifadesiyle ne anlatılmak istendiğini yazınız. Bir önceki çözümde A sorusunun cevabını vermiştik. Çocuk, oyun, teknoloji, yeterlilik, toplumsal ilişkiler, bilinçsiz kullanım metnin anahtar kelimeleridir. Bu anahtar kelimelerden üç tanesinin yazıldığı cevaplar doğru kabul edilir. B'de ise bilinçsiz kullanım ifadesinin ne anlama geldiği sorulmaktadır. Cevaplayalım. Bilinçsiz kullanımla kişinin yaşamında teknolojiyi kontrolsüzce kullanması ifade edilmektedir. Dördüncü soru. A. Aşağıdaki yazım kurallarını örnekleyen birer cümle yazınız. Kişi adlarıyla soyadları büyük harfle başlar. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük harfle başlar. B. Aşağıdaki noktalama işaretlerini örnekleyen birer cümle yazınız. Soru eki veya soru sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna soru işareti konur. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta konur. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta konur. Evet değerli arkadaşlar, bizlere belli başlı yazım ve noktalama kuralları verilmiş. Her bir kuralı örnekleyen bir cümle yazmamız istenmiş. Tek tek bakalım. Mustafa Kemal Atatürk, Mehmet Akif Ersoy'a mücadelemizin size çok ihtiyacı var dedi cümlesinde Mustafa Kemal Atatürk ve Mehmet Akif Ersoy ifadelerinde kişilerin isimlerinin ve soy isimlerinin büyük harfle başlatıldığı, yani kuralla uyulduğu görülmektedir. Çanakkale Boğazı milli mücadelede önemli bir yere sahip cümlesinde Çanakkale Boğazı kelimesinde boğazı ifadesinin büyük harfle başladığı, dolayısıyla kuralı örneklediğini görmekteyiz. Şehrin meydanında Gazi Mustafa Kemal halkı selamladı cümlesinde Gazi ünvanının Mustafa Kemal'in önüne geldiğini, dolayısıyla kuralı örneklediğini görmekteyiz. Ankara'da Menekşe Sokak'ta ofisi varmış. Gördüğünüz gibi Menekşe Sokak ifadesinde Menekşe Sokak kullanımında sokak kelimesi büyük harfle başlatılmış ve dolayısıyla kuralı örneklemiştir. Çocuğa Mustafa Kemal'i tanır mısın diye sordu. Mustafa Kemal'i tanır mısın cümlesinde soru eki kullanıldığı ve cümlenin sonuna soru işareti konulduğu görülmekte. Dolayısıyla verilen kuralı örneklemektedir. yirmi üç sıfır dört bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde meclis açılmıştır. Gün, ay ve yılı gösteren Sayıların arasına nokta konulduğunu, dolayısıyla kuralı örneklemiştir. Sabah sekiz otuz sularında düşman taarruza geçti cümlesinde saat ve dakikayı gösteren sayıları ayırmak için nokta kullanıldığını, dolayısıyla kuralın örneklendiğini görmekteyiz. Soru çözümlerimizi tamamlamış bulunmaktayız.